Deftere kaleme gerek kalmadı Ben seni kalbime yazdım bir kere Bu seven yüreğim sana doymadı Seni ölümüne sevdim bir kere Bu seven yüreğim sana doymadı seni elimine sevdim bir kere Yandım bir kere, yandım bir kere Aşkın ateşine yandım bir kere Bu seven yüreğim sana doymadı Seni elimine sevdim bir kere Yaradana Sözler cihana Seninle tamamlar kalpler imanı Ne mutlu ki sende huzur bulalım Seni ölümüne sevdim bir kere Ne mutlu ki sende huzur bulalım seni ölümüne sevdim bir kere Yandım bir kere, yandım bir kere Aşkın ateşine yandım bir kere Bu seven yüreğim sana doymadı Seni ölümüne sevdim bir kere bu seven yüreğim sana doymadı Seni ölümüne sevdim bir kere Görürsün bu garip eridi gitti Ateşte gümleği gümleğim çöllere gitti Birazcık güç vardı sonunda bitti Zerreyi seninle gördüm bir kere Birazcık güç vardı sonunda bitti Zerreyi seninle gördüm bir kere Yandım bir kere, yandım bir kere Aşkın ateşine yandım bir kere bu seven yüreğim sana doymadı Seni ölümüne sevdim bir kere Bu seven yüreğim sana doymadı Seni ölümüne sevdim bir kere